Hoş geldin Emre'cim.
Hoş buldum.
Gel. Nasılsın?
Azgınım ya. Gel bakayım, ver bir dudak.
Lan oğlum ne oluyor lan? Adam girer girmez yiyişmeye başladılar. Duyduklarım bir rüyadan ibarettir umarım diyorum. Rüya mı değil mi diye kendime tokat atıyorum. Ama ya tokat ata ata yanaklarım kızardı be. Oh, sanırım bir şey eksik. Hemen ekliyorum, kusura bakmayın.
Ya niye yaptın bunu? Niye yaptın ha?
Selamlar beyler ve bayanlar, ben Tatminatör. Bugün sizlere VTR'de de görmüş olduğunuz gibi değişik ve ilginç bir kanal hakkında eleştiri yapacağım. Eleştirdiğim isim Pera Pegasus bu arada. Bu kanalı ben bir hafta boyunca hemen hemen her videosunu inceleyerek değerlendirme aşamasını aldım. Yani hiç üşenmeden, yanlış duymadınız, bir hafta boyunca inceledim. Sonuçta kuru kuruya eleştiri yapmak bize yakışmaz. <coughs> Gıcık tuttu bu arada, kusura bakmayın. Bu kanalımız cinsellik ve cinsel eğitim üzerine kurulmuş bir kanal. Pera hanımefendilere o şekilde kendilerini takdim ediyorlar veya tanıtıyorlar. Bakalım tanıttığı bir şekilde miymiş? Eksikleri, hataları, yanlışları ya da doğruları nelermiş? Yarı gameplay, yarı facecam bir şekilde eleştirmeye başlayalım. Bu arada bu tarzı ilk defa deniyorum. Umarım hoşunuza gider.
Bir kız olarak size kendi hislerimden, kendi tecrübelerimden yola çıkarak bilgi vermeye çalışacağım. Tabii bunu okulda, cinsellik eğitimi aldığım okulda edindiğim bilgiyle de harmanlayacağım.
Kızları azdırmanın en iyi yolu ile senin üniversitede aldığın o 4 yıllık eğitimle ne alakası var ki? Hangi üniversitede okudun bilmiyorum ama bakın yani şöyle bir mantık yürütün. Kızları azdırmak adı altında bir eğitim verildiğini ilk defa duyuyorum. Yani ya da böyle bir eğitim olduğunu düşünebilir misiniz? Ya böyle bir eğitim olduğunu bir hayal edin. Ya çok saçma bir şey. Böyle bir eğitim olamaz. Cinsellik eğitimi benim bildiğim biyolojik ya da anatomi temeline dayanan bir husustur. Burada senin edindiğin tecrübeleri eğitime bağlamak saçma geldi açıkçası. Çünkü tecrübeler kişilere mahsustur. Genel olarak ele alamazsın. Senin edindiğin tecrübeler sana doğru gelebilir ama başkasına yanlış gelebilir. Yani o yüzden tecrübeyle eğitim çok farklı kriterler. Cinsellik bizim için yani en önemli bir nokta ve insanlık içinde çok hassas bir nokta olduğunu düşünüyorum. Cinselliğin çok önemli bir şey olduğunu ve bunun eğitilmesi gerektiğini düşünüyorum. Cinsellik toplumumuzda ayıp olarak karşılaşılan bir sebep. Yani ayıp olaraktan kastım, birisi cinsellik konusundan bahsettiği zaman onu sapık gözüyle veya abaza gözüyle bakılıyor. Cinselliğin toplumumuzdaki yeri Yani bakış açısı bir uçurum farkı kadar vardır. İnsanımız cinsellik konularına değindiği zaman ya konuşma günah, işte ayıp bir şey, sen sapık mısın, sen abaza mısın gibi kelimeler duyabiliyoruz ve cinsellik toplumumuzda negatif bir şeymiş gibi yansıtılıyor. Halbuki ben cinselliğin negatif bir şey olmadığını, konuların konuşulması gerektiğini ve bu konularda özgürlük sağlanılmasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü cinsellik dediğimiz kavram çok önemli bir kavram dediğim gibi. Ama tabii bu kavramı yanlış tanıtan, yanlış aktaran ya da aktarılma şekli yanlış olan kişiler var internette. Birçok makale yazan kişiler var. Cinselliği kötü gösteren ya da cinselliği yanlış tanıtan insanlar var. Ya da işte cinselliğin çok kötü bir şey olduğunu ya da çok günah bir şey olduğunu anlatan insanlar var ve insanımız cinsellik konusunda pek bir adım atamıyor. Adım atamaması sonucu da cinsellik konularında çok cahil bir millet olduğumuzu düşünüyorum. İstisnalar hariç bu arada. Az önce dediğim gibi cinselliğe yanlış aktaran veya aktarma şekli yanlış olan insanlar var. Bunlardan birisi de Pera Pegasus'tur. Pera Pegasus'un videolarını ben, daha doğrusu kanalını bir hafta boyunca detaylı olarak inceledim. Kafamda bir şematik oluşturdum ve notlarımı aldım. Çünkü ben bir insanı ezbere eleştiren bir kişi değilim veya bir kanal değilim. Bu kanalı ben bayağı bir inceledim. Videolarına bakıyorum. Kanalı bir kere içerik olarak zayıf buluyorum kendisini. Yani dikkat çekme şekli çok yanlış. Şu videoda görmüş olduğunuz gibi oral mutluluk gibi ya da ben öyle videolarına da bakayım. Mesela mastürbasyon yapanın eli hamile kalır mı? Yatak sesleri. Bu yatak seslerine de değineceğim birazdan. Twerk videoları gibi gibi gibi. Ya işte bak 31 çekmek için yapay delik gibi saçma sapan içerikler çekilmesi sonucu ben kendisinin cinsel içeriği yanlış aktardığını düşünüyorum. Ve kendisi de şunu ifade ediyor. Ben işte bir üniversitede cinsel eğitim alıyorum diyor. Ama ben aldığı eğitim ya yetersiz buluyorum ya da aktarma biçiminin yanlış olduğunu düşünüyorum. Cinsel içerikte eğitim vermek isteyen bir kanal 31 çekmek için yapay delik gibi, ondan sonra yatak sesleri gibi, askerler için 31 çekme şarkısı gibi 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 böyle saçma sapan videolar üretmez. Daha gerçekçi, daha spesifik, daha özgün videolar üretir diye düşünüyorum.
4 numara Enes. Enes'cim seni öpüyorum ve benden istediğin cümleyi de söylüyorum. Enes beni becer.
Evet beyler ve bayanlar, gelelim zurnanın zart dediği yere. İncelemelerime göre çoğu videosunda isim okuma töreni diye bir şey yapıyor.
İsim okuma töreni. Neyse işte efendiler, bu kutsal törende takipçilerinin isteğine göre isimler okuyor ve çoğu okumasında Enes beni becer, Kamil beni becer gibi şeyler söylüyor. Bu arada nasıl söyler lan, ayıptır gibi ikonik ve saçma şeyler söylemeyeceğim, merak etmeyin. Ancak cinsel eğitim veren bir kanalın bunları demesi bana göre vahim bir durumdur. Zaten çoğu kişi Pera'yı cinsel eğitimi için değil, dikkat çeken yönü ve tarzı ile izliyor. Bu durumu önceki Mika Raun videosunda açıklıyorum. Buyurun o anlara bir göz atalım. Hayır yani ilk arattığımda Chamster'da veya Pornhub'da olduğumu düşündüm. Küçük resimleri gerçekten pornografik resimler gibi. Tabi bu arkadaşımız da işini iyi biliyor. Küçük resimler kullanıcıların ilgisini çeker her zaman. Allah Allah, bu kanal kimde bir bakayım la diye triplere giriyorlar. Bakıyorlar. Velhasıl kelam bu arkadaş izlenme de kazanıyor, abone de kazanıyor. Evet, durum bu şekilde. Kitleler konu için değil, dikkat çeken hareketleri izler. Buna reyting örneğini de verebiliriz. Yani örnek veriyorum, oyuncular üst düzeydir ancak senaryo bok gibidir ama yine de iyi izlenir. O yüzden Pera'nın kitlesini geçici buluyorum. Bu arada Mika Raun demişken ben eleştirdikten sonra kendisi hep İnstagram keşif sayfalarında çıkıp durdu. Yani iyice aptallaşmış ben eleştirdikten sonra. Hayır, üzerime yürüyen kabus gibi her yerde karşıma çıkıp duruyor. Ya sal beni artık ya. Gelelim bir dehşetül vahşet kısma, yorum okuma. Öncelikle bu açıklamalarımdan sonra sizlere yorumları bizzat okuyacağım. Ne kadar loser bir kitlesinin var olduğunu göreceksiniz. Oo oğlum, bu arada loser dedim bak, İngilizce kelime dedim. Umarım havalı olmuşumdur. Kanser kitlesinden gelen yorumları tek tek bakın, üşenmeden okudum. Size bir şey söyleyebilir miyim? Çocuklarımızda artık ne edep ne adap kalmış. Lan 9-10 yaşındaki veletler abla 31 çekiyorum beni gelmiyordu. Lan biz o yaşlarda mahallede top oynardık ya da cinsellik nedir bilmezdik. Ulan pipimizin sadece işemeye yarar olduğunu bilirdik. Gelinen noktaya bakar mısınız? Gerçekten üzücü bir durum. O zaman sizlere yorumları okuyayım. Ben yemeni istememiştim. Ağzına ne kadar sokabileceğini merak etmiştim.
Neri? Neri?
Ha, ama ağza sokunca yemek istiyor insan.
Kimdir bu yarrak?
Abla, benim babam tuvalete kamera koyacağız. Ne yaptığını yakında öğreniriz diyor. Bilgi verir misin? Rahat rahat çekeyim. Tuvalette çok uzun süreler mi kalıyorsun acaba? Allah'ım sana geleceğim. Ya Rabbim kullarımı açtım. Al beni yanına. 3000 abone özel bana şeftalini atar mısın? Ben de bakıp yalayım.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Öyle özel paylaşımlar yapmıyorum canım.
Bir de yapaydın. Instagram'a gel, birazdan bekliyorum. Öyle çağırınca gelen kızlardan değilim ben. Getirin abi mikrofonumu bana. Şimdi Pera Hanım öyle bir güzel cevap veriyor ki, hani çelişki içeren bir cevap, diyor ki öyle çağırınca gelen kızlardan değilim ben. Ama ne hikmetse videolarında becer beni, becer beni, becer beni diyor. Yani bunu diyen insan burada öyle çağırınca gelen kızlardan değilim ben diyor. Yani çelişki makinesi. Çelişki matik. Kamera nerede? Hani kamera neredeyse bir el sallamak istiyorum ben. Bu eleştiri videomuz Pera Pegasus'un isteği üzerine çekilmiştir. Güzel değerlendirmeler yaptığımı düşünüyorum. Cinsellik asla ayıp bir şey değil. Hayatımızda her zaman var olacak tek gerçek. Lütfen cinselliği şeffaf ve doğru bir şekilde aktaralım. Toplumumuz zaten cinsellikte sınıfta kalmış bir nesil. Bari bloglarda ya da internet sayfalarında yararlı olun rica ediyorum. Neyse efendim, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Hoşça kalın.